Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ünlü sanatçımızın çok sevdiği ve kendisine evlat dediği yeğeni maalesef kötü bir şekilde hayatını kaybetti. Bizler de kanalımız olarak Allah rahmet eylesin diyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyoruz. Olay Ankara'nın Sincan ilçesinde maalesef silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti. 2 sene önce geçirdiği kalp krizi nedeniyle hayatını kaybeden sanatçı Burhan Çaçan'ın yeğeni Davut Çaçan, Ankara'nın Sincan ilçesinde bir iş yerinde çıkan kavga sonucunda tabancayla vurularak hayatını kaybetti. Çaçan'ın arkadaşı ise ağır yaralandı. Show TV'de yer alan habere göre Sincan ilçesinde bulunan bir iş yerinde Burhan Çaçan'ın yeğeni Davut Çaçan, YZ ve OÜ arasında henüz belirlenemeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışma sonucunda OÜ, Davut Çaçan ve YZ'yi vurduktan sonra olay yerinden kaçtı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekibinin kontrolünde Davut Çaçan'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Ağır yaralı YZ ise ambulans ile Sincan Araştırma Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Şüpheli OÜ ise polis ekiplerinin çalışması sonucu yakalandı. Bizler de kanalımız olarak Burhan Çaçan'ın yeğeni Davut Çaçan'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.